Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte makyaj rutinimi çektiğim bir video yapacağız arkadaşlar. O zaman lafı uzatmadan videomuza geçelim. Hemen tokalarımı takacağım ama bunun diğeri nerede? Ee, bu arada sesim biraz kısık, kusura bakmayın. Gribim çünkü yani. O yüzden sesim böyle. Okey, hazırız. Şimdi arkadaşlar, yüzümü nemlendirerek başlayacağım. Bu arada bu videoyu benden istemiştiniz. Ama niyeyse bir türlü çekemedim yani. Zaten her videomda makyaj falan yapıyordum. O yüzden çok çekmeye gerek duymadım. Ama dedim yine de çekeyim yani. Wow. Bir tık fazla oldu sanırım. Sen yüzüme yedireceğim bunu. Kepçekten kurtulalım. Şu tokalarımı bir daha takacağım ya. Tamam, şimdi concealer süreceğim. E, yanaklarıma falan bunu kullanıyorum ama bir tık koyu. Göstereyim. Böyle bir yapısı var. Bunu böyle yanaklarıma süreceğim. Süngerimi makyaj sabitleme spreyiyle ıslatacağım ki daha güzel olsun. Daha gün boyu kalıyor yani. Ben bu arada TikTok'ta falan şey izlemeyi çok seviyorum. İşte böyle makyaj yaparken anlatan insanları falan. Ama şu an ne anlatacağım bilmiyorum ve etkisi şaka mı? Biraz sanırım sarı alt tonlu bir concealer ama yapacak bir şey yok yani. Ben pembe alt tonlu muyum yoksa sarı alt tonlu muyum bilmiyorum. O yüzden her ikisini de kullanıyorum yani. Ama genel olarak sarı alt tonlu kapatıcı kullanıyorum. Bu şekilde yüzüme yedirdim ama bir garip duruyor şu an. Aynada okey de kamerada bir fark duruyor. Şimdi sıra gözaltı kapatıcısında. Bu muydu? Gözaltı kapatıcısı değil. Bunu böyle şeylerime sürüyorum. Kusurlarıma sürüyorum çünkü biraz yoğun bir kapatıcı. <gasps> Bu ne ya? Bu arada şu an şey sürmeyi düşünmüyorum. Maskara sürmeyi düşünmüyorum. Ama video için sürebilirim. Çünkü ipek kirpik yaptıracağım. Göz altlarımı ve buraları aydınlatmak istediğim yerlere bunu sürüyorum. Zaten öyle wow bir kapatıcılığı yok ama aydınlık bir görünüm veriyor.
Arkadaşlar ben böyle şey seviyorum. Böyle parlak cilt. Yani şu anki gibi mesela. Böyle bir cilt seviyorum ama pudra olmadan da makyaj yapamıyorum. Keşke pudra da böyle canlı dursa. Pudrayı ben gözaltımı sabitlemek için kullanıyorum. Onun dışında kullanmıyorum yani. Sabitlemek istediğim yerlerde falan kullanıyorum. İlk cildimde şu anki halim şaka mı yani? Tada! Şimdi şey yapacağım. Pudra süreceğim. Miko! Gidip başka yerde yalanır mısın aşkım? Arkadaşlar bu arada pudranızın tozutmamasına dikkat edin. Çünkü sağlığı kötü şekilde etkiliyormuş. Deyip benim her yeri pudra yapmam peki. Neyse bundan alıyoruz. Çok pütür pütür mü durdu ya? Yoksa iyi mi? Tam bu taraf daha güzel. Ve şimdi parlamasını istemediğim yerlere, yani alnı falan şey yapacağım. Pudra geçeceğim ama çok az. Buna şey yapacağım. Kontür. Saçım bir gider misin ya? Daha böyle yüzüm kemikli duruyor. Aslında yüz şeklimi ben pek beğenmiyorum ama böyle kontürlediğim zaman falan hoşuma gidiyor bir. Bir tık. Tamamdır. Kontürümüz de bitti. Şimdi allık süreceğim arkadaşlar. Böyle pembe tonlarda bir allık. Ben eskiden şeftali tonlarda allık kullanıyordum ama hatta yaz vloglarımı izlerseniz falan. Ne diyordum? Ha, yaz vloglarımı izlerseniz orada mesela full böyle sizden şey istiyorum. Turuncu ton allık falan önermenizi istiyorum ama artık pembe. Bu allık ne çok sürdüm. Allık körlüğü olan tek insanım. Ten makyajım bu kadardı sanırım. Değildi pardon. Anne. Allah'ım sen bana sabır ver. Benim kontür fırçamı gidip far fırçası yapmış ya. Anne ben ne yapacağım şimdi anne? Neyse yapacak bir şey yok. Burnumun burasına böyle yapıyorum arkadaşlar. Altına ki daha kalkık dursun. Üstüne de bu şekilde daha küçük durmasını sağlıyor bence. Ki bunun tam tersini söyleyenler de var. İşte kontür burnunuzu daha büyük gösteriyor vesaire. Bence onu kontür yapmakla alakalı olduğunu düşünüyorum ben. Kontür nasıl yaptığınıza bağlı.
Mesela bence şu an benim burnum küçüldü. Ben öyle düşünüyorum. Sonra highlighter alacağım ve bu şekilde burun ucuma ve buraya sürüyorum arkadaşlar. Ben highlighter'ı burama da sürüyorum. Hoşuma gidiyor. Parlıyor mu ya? Parlıyor parlıyor. Gerçekten hasta olmak kadar iğrenç bir şey ve göz kapaklarıma şey dolmuş. Concealer dolmuş. Kirpiklerimi yapacağım ya. Ama kolay çıkan maskarayla yapayım. Çünkü akşamına yüzümü yıkamam gerekebilir. Kirpik taktıracağım için. Kirpik taktıracağım. İpek kirpik yaptıracağım için. Ee, babam geldi arkadaşlar odaya. Şimdi kolay çıkan maskara süreceğim o yüzden. Babam geldiği için sürmeyeceğim yani. Akşam ipek kirpik yaptıracağım için kolay çıkan maskara sürüyorum. Ki temizlemesi kolay olsun. Bu arada Note'un maskarasını kullanıyorum. Eğer merak ediyorsanız. Böyle bir şey. Ve harika bir şey yani. Kadına dedim böyle ipek kirpik gibi dursun. Ve bunu verdi. Bayağıdır da kullanıyorum. Bir yedi aydır falan. Size yemin ederim bakın. Maskaramı da sürdüm. Şimdi dudaklarıma geçeceğim ama şöyle bir sıkıntı var. Buldum. Dudak kalemi kaybolmuştu. Şimdi dudağımı birlikte çerçeveleyeceğiz. Şimdi ortasına ruj geçeceğim ama bunun numarasını bilmiyorum ve harika bir ruj gerçekten. Bakın şimdi. Çok tatlı ya. Hatta biraz bundan alıp. Makyajım bu kadardı. Çok tatlı olmadım ya. Benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Kirpiklerimi belki bir kez daha kıvırırım. Şaka mısın? Dalga mı geçiyorsun ya? Saçımı tekrar düzleştirmem gerekiyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yani ben makyajımı falan beğendim. Umarım işinize yarayacak şeyler göstermişimdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.